Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Analig oynayacağız. PES 2020'de hemen başlayalım. Şuradan Galatasaray'ı seçelim hemen. Gerçekçi transferler yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Teknik direktörüm bakalım ne olabilir. Matt House olsun. Hemen devam edelim. Şöyle tamam. Bakalım. Şimdi transfer sıklığı normal ya da çok transfer yapsın bütün takımlar. Görüşme zorluğu normal, bu normal, tamam. 7 dakika olsun. En iyi oyuncu oynayalım. Euro para birimimiz olsun. Hızlı hızlı giriş yaptık. Hadi bakalım neler olacak. Daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Gençler. İleri alalım bir iki dakika. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Yetenek avcısı belki bize bir şeyler bulur falan. Oha. Oğlum dur lan. Keşke almasaydım ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Oynayacağız artık. Ya mecburen oynayacağız o maçı. Samaris'e teklif yollayalım. 80'lik güzelmiş. Şöyle şöyle gelebilirsen gel. 80'lik çünkü bayağı iyi gözüküyor şu an. Şöyle bakalım. Başka kimler var, kimler yok. Şöyle transfer listesinde Bukayo Saka var. Abartı olur mu bilmiyorum. 73'lük Jesus, Ulreich, Minamino falan. Burada Bruno Reis var. Ighalo var. Şey var abi, çok gelişiyor. Şu adam. Chalov, Fedor Chalov mu? Ne bu? O çok gelişiyor. Şöyle ben sana bir Jimmy Durmaz'ı vereyim. Nasıl olur abi? Jimmy Durmaz'ı al. Oha abi ya. 16 milyon. 14 milyona gelir mi acaba? Çok istiyorum çünkü çok gelişiyor bu. Şöyle vereyim bayağı. Yapacak bir şey yok yani. Bir de şuradan yenileme yok bağımsız oyuncu diyelim. Yenileme yok bağımsız oyuncuda da De Rossi var, Tevez var. Bunlar var.
Jojic var. Milos Jojic, Attama falan. Bir sürü Eren Derdi yok. Değişik isimler var ya. Neyse maça geçelim. Maç yapıp videoyu da bitirelim burada. Hemen maçımıza geçelim diyorum. Gece maçı olsun. Kadromuza bakmak gerekirse güzel kadro. Bu kadroyla çıkabiliriz bence. Bu kadroyla çıkalım. Bugün de mayo oynatmayacağım. Evet. Bu kadroyla çıkabiliriz. Hadi bakalım. Evet, maç başladı. Ne zamandır oynamıyorum. Kötü oynarsam kusura bakmayın yani. Ne oldu abi? Ciddi olamazsın abi. Ben daha ne? Top bendeydi abi. Birinci dakika ne faul yaptım ben.
Sinan abi. Yorum yok.
Oğlum ne oluyor lan? Maç başlasaydı. Gözünüzü seveyim. Ne yapıyorsunuz siz ya? Hoca zaten eyyama başladı ilk dakikalarda. Lemina. Saracchi. Hadi oğlum. Mert. Odilon. Lemina bir hata. Belhanda. Allah'ım yarabbim ya. Gerçekteki gibi Belhanda vallahi. Neyse sol ayağına geldi zaten, ters ayağa, yapacak bir şey yok. 20. dakika. Takım biraz ileri aldım. Onlar da ileri almış biraz takımı. Seri. El yapı çekil abicim ya. Abi Onyekuru dokunmalıydı o topa ama siz bilirsiniz yani. Saracchi aferin oğlum. Baskı yapıyoruz. Gegenpress. Hadi Saracchi oraya atmadım ama olsun, o da güzel. Lemina. Feghouli.
Bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Abi bana bu Beşiktaş maçındaki pozisyonu hatırlattı. Galatasaray Beşiktaş maçında. Feghouli aynı yine öyle kaçırmıştı yani. Ya şaka mısınız abi size? Saracchi faul. Dokunmayalım biraz topa. Kaysara. Geçmiş olsun mu? Olsun. Abi ya. İki kere geldiler, iki gol attılar. Şaka mısınız abi? Çok güzel pas. Mariano. Gir içeri oğlum, çevir. Falcao. Çok güzel bir gol. Radamel Falcao. Bir kez daha izliyoruz işte.
Büyük ustadan büyük gol diyorum Ercan Taner'in deyimiyle. Harika bir gol, bana Drogba'yı hatırlattı. Mükemmel bir gol. 2-1. Comeback var mı? Var bence comeback'imiz bir. 2 dakika eklendi mücadeleye. Evet, top çevirdiler zaman geçsin diye. Evet, ilk yarı 2-1. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Bu videoyu izliyorsanız aşağıya transfer önerilerinizi yazabilirsiniz. Bütçemizi gördünüz siz de. Yani abartıya kaçmadan transferler yapalım. Saracchi. Verdim pası, sonradan geldi. Demba Ba çok tehlikeli, vurdurmayın Demba Ba'ya, aferin. Donk. Çok güzel oğlum. Onyekuru, acele ettim orada Onyekuru'yla. Basın oğlum basın. Visca. Eksiç. Kaysara. Belhanda. Aferin Belhanda. Sağda boşluğu gördüm Feghouli. Hadi oğlum. Çok kötü bir pas. Donk. Vur kafayı. Ya. Bir saniye abi. Sıkıntılar başladı şu an. Aziz Behiç. Mariano karşılıyor. Gir oraya. Aferin. Aferin. Konuşamadım. Falcao. Oğlum pas atamıyor musunuz siz? Delireceğim lan. Saracchi. Yetiş. Allah Allah. Yorulan var mı diye bakıyorum. Ben Lemina'yı oyunda çok göremedim abi. Onun yerine ben şöyle yapacağım. Biraz ofansife kaçalım. Şunu seriyi şöyle yapalım. Cimbombo'mu çocuğu Emre Akbaba'yı koyalım abi oyunumuza. Şöyle yapalım hemen. Cimbombo'mu çocuğu Emre Akbaba. Sol ayaklı buradan gelsin. Sağ ayaklı buradan gelsin. Güzel. Başka bakıyorum. Ömer'i de koyabiliriz. Hadi Ömer de oynasın ya. Ömer Bayram şöyle oynasın. Serinin yerine. Biraz fizik gücümüz artsın abi. Seri çubuk kraker gibi kaldı orada. Basın abi. Artık takımı full ileri aldım gençler. Yapacak bir şey yok. Epureanu bakın ileride nasıl basıyoruz. Bana Kopenhag maçını hatırlattı. Her şey bir maçı hatırlatıyor bana bugün. Emre aferin. Muslera. 72 oldu lan. Oho. Ne yapıyorsun oğlum ya? Sakin biraz. Oğlum. Balık gibi top bize kaldı. Belhanda. Belhanda. Çevir. Corner. Çok heyecanlı şu an. Ömer. Bir kafa. Bir kafa.
Bir kafa.
Saracchi yetiş. Saracchi. Marcao. Ömer. Mariano. Ver oğlum buraya. Çok güzel. Falcao. Yapma işte onları. Aferin Ömer. Çok güzel. Bir kez daha Falcao. Döndü. Bıraktı. Risk almamaya çalışıyorum elimden geldiğince ama geçmiş olsun gençler.
Kupadan elendik yani, yapacak bir şey yok. Comeback'imiz yokmuş maalesef.
Comeback var mı? Var bence. Comeback'imizde.
Onyekuru üzgün, herkes üzgün. Benim hatam. Leş gibi oynadım biliyorum ama alışacağız. Ne zamandır oynamıyorum PES. Yani alışacağız, yapacak bir şey yok. Yani Olympiakos Belhanda'ya teklif vermiş. Biraz daha <clears throat> para ver, öyle gider Belhanda. Şöyle. Samaris. Şimdi bunun biz özelliğine bakalım. Fiziksel temas tam bana uygun aslında. Fiziksel teması ben çok önemsiyorum. Bu gelmiş mi? Tamam, gelmemiş. Şartları kabul et. Peki ya, güzel güzel. Temiz bir transfer yaptık. Casco, Quintana falan bilmem ne bir sürü şey. Şöyle ileri diyelim. Lig maçı gelirse atlayacağım o lig maçını yani. Yapacak bir şey yok. Hoş geldin Samaris diyoruz kulübümüze. Bir oyuncu sözleşme falan bilmem ne bir şeyler. Başka biri daha gelmiş. Bakalım ya şunlara, bir sürü 70'lik adam buluyor ama. Yok ya, boş ver, gerek yok. Evet, bakalım şuradan. Falcao'yu asla satmıyoruz. Hatta şöyle yapalım. Tümünü reddet, seni de tümünü reddet yapalım. Bu arada Fernando Reyes, bizim Fernando'ya bak, Real Madrid'e gitmiş. Güzel güzel gitsin.
Tövbe tövbe ya.
Samaris yer bulabilecek mi? Onu kullanabilirim diyeyim. Evet, maç günü gelmiş ama şu görüşmelerde videoyu burada sonlandıracağım. Belhanda, oha abi sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Karaktersiz.
Neyse. Bunu da yine şöyle halledelim. Sonra diğer videoda bakalım neler olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu seriye devam edeceğim, orası kesin ama yani aşağıdan yorumlarınızı bekliyorum. Ne transferler yapabiliriz? Sizin aklınızda PES'teki Wonderkid'ler kim? Vesaire söyleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.